Arkadaşlar merhaba. Bugün paten nasıl kayılır onu öğreteceğiz. Düşe kalka yapıyoruz bu işi tabii. Kızım 5 yaşında, 3 yaşından beri sürebiliyor. 3 yaşındayken arka teker çiftti. Ben onları şimdi hepsini teke çevirdim. Bu şekilde öğrenmesi daha basit. Ya bunun yöntemini çocuklar kendileri bulabiliyor. Yani siz ne kadar da öğretmek isteseniz onlar bizden daha zeki. <laughs> Geleceğin yeni nesil çocuklar olduğu için bir sağa bir sola, yani hareketine bakabilirsiniz. Koluyla kabadayı gibi yürüyor. Bir sağa bir sola. Yani düşebiliyor ama onlar kendilerini koruyabiliyorlar. Şey yapabiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani biz bunu bir sene şey yapsak belki öğrenemeyiz ama çocuklar öğrenebiliyor. Evet, yürüyüş tarzı bu. Düşüş tarzı da bu. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.